Diyarbakır Kalesi'nden notlar Ve Adiloş Bebe'nin ninnisi Varamaz elim Ayvasına arına can dayanmazken Kırar boynumu yürürüm Kurdun Kuşun bileceği hal değil Sormayın hiç Lal Kara ferman çıka dursun yollara. Yarın bahçesi tarımar, kan eder perçem. Olancası bir tutam can, kadasına belasına sunduğum. Ben öyleydim loy, elim boş, ayağım pusu. Bir ben bileceğim oysa, ne afat sevdim. Bir de ağzı var, dili yok. Bekir Kalesi Açar Kan kırmızı yedi verenler Ve kar yağar Bir yandan Savrulur karaca dal Savrulur zozan Bak Bıyığım buz tuttu Üşüyorum da Zemheri de Uzadıkça uzadı Seni Baharmışın gibi düşünüyorum Seni Bekir gibi nelere nelere baskın gelmez ki seni düşünmenin tadı Hamravat suyu dondu Dicle'de dört parmak buz Biz kuyudan işliyoruz kava kacağa Çayı kardan demliyoruz Anam sır gibi saklar siyatini Yel der baharın geçer. Bacım iki canlı, ağır, güzel kızdır bilirsin. İlki bu, bir yandan saklı utanır ve bir yandan korkar, ölürüm değil. Bir can daha çoğalacağız bu kış. Bebeğim, neremde saklayayım seni, hoş gelir, sefa gelir. Ahmet Arif'in yeğeni. Doğdun, Üç gün aç tuttu. Üç gün meme vermedik sana. Hadi loş bebem. Hasta düşmeyesin diye. Töremiz böyle diye. Saldır şimdi memeye. Saldır da büyü. Bunlar Engerekler ve çıyanlardır. Bunlar aşımıza, ekmeğimize. Göz koyanlardır, tanı bunları, tanı da büyü. Bu namustur, künyemize kazılmış, bu da sabır, ağulardan süzülmüş. Sarıl bunlara, sarıl da büyü.